TRT ortak yapımı Rafadan Tayfa 5. filmiyle Beyaz Perde'de. TRT Çocuğun sevilen kahramanlarının yeni macerasını konu alan Rafadan Tayfa Kapadokya minik izleyicilerden tam not aldı. Ankara ve İstanbul'da düzenlenen etkinliklerde çocuklar Rafadan Tayfa'nın kahramanlarıyla bir araya geldi. Doyasıya eğlendi.
Tayfayla coşarız, hiç durmaz koşarız. Anka kuşu misali küllerinden doğarız.
Dördüncüsüne kadar izledim. Şu an çok merak ediyorum beşincisini. Ve şu an çok heyecanlıyım.
Oho, ajan takımı.
Uçurumda ajan gelecek karşına. Zincir olacak. Halle onu sökecek.
Yöresel lezzet turu için geldim.
Vallahi ben de ata binmek için geldim.
Ciddi olamazsınız.
Rafadan Tayfa'yı çok seviyorum. Bütün filmlerine gittim. Kamil, Mert, Akın, Yumak.
Elimizde afişlerimiz mevcut.
Rafadan Tayfa Kapadokya adıyla macera dolu yeni yolculuğuna çıktı. Vizyona giren TRT ortak yapımı film minik izleyicilerle buluştu. Hem Ankara'da hem de İstanbul'da çocuklar için özel etkinlik düzenlendi.
TRT Çocuğun sevilen filmi Rafadan Tayfa'nın 5. filmi Rafadan Tayfa Kapadokya vizyonda. Etkinliğe katılan çocuklar hem eğlendi hem de maskotlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.
Rafadan Tayfa'nın sevimli kahramanlarıyla bir araya gelen çocuklar etkinliğe yoğun ilgi gösterdi.
Rafadan Tayfa'nın sevilen karakterleri çocuklarla buluştu, dans etti. Şimdi de imzalı afişlerini dağıttı.
Aşırı kaliteli ve iyi. Hayri'yi seviyorum. Çünkü çok obur, her şeyi her zaman karnını düşünüyor, yemeği düşünüyor.
Ah kuzum, yani tatlı yok mu?
Rafadan Tayfa'yı çok seviyorum. Çok eğlenceli film. Bütün karakterlere bayılıyorum. En çok da Hayri'ye bayılıyorum.
Sen midilli misin, keçi misin anlamadım.
Rafadan Tayfa'nın son macerasında da yönetmenliği ve yapımcılığı serinin diğer 4 filmini de yönetmiş olan İsmail Fidan üstlendi. Filmin senaryosunu ise Ozan Çivit kaleme aldı. Serinin bir önceki filmi Rafadan Tayfa Hayri Matör 2.850.000 izleyiciyle 2024'ün en çok izlenen sinema filmi oldu.
Geliyorlar.
Rafadan o çömezlerden önce biz yakalamalıyız.